Hey yo, Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube Türkiye'nin en çok hediye dağıtan kanalı olmak için her yeni iki yüz elli abonede özel bir çekiliş yaparak P U B G Mobile'da tam da yeni sezon başlangıcında Royal Pass ve U C hediye etmeye devam ediyoruz. Çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup tüm bildirimleri açtıktan sonra bu videoyu beğenmek ve yorumlara oyundaki I D numaranızı yazmak. Arkadaşlar bir defa da yazsanız bin defa da yazsanız aynı, yani değişen bir şey yok, bilginiz olsun ama attığınız her yoruma mutlaka I D numaranızı eklemeyi unutmayın. Çekiliş sonuçlarını yirmi beş Kasım Çarşamba günü saat on bir sıfır sıfırda yayınlayacağım. Videoda açıklayacağım. Şimdiden hepinize bol şans dilerim.
Abi burada bir tane çocuk vardı, uçakta konuşuyordu. İsmine R üç X kötü bir şey koymuş.
Bu R üç X'ler var ya, bu R üç X'ler.
Küfürlü. Ama abi ismini kötü bir şey koymuş yani. R üç X'e bir şey denilir mi?
R üç X'ler kim abi?
Yani sıkın, sıkıntılılar biraz.
Öldürünce çocuk ağlıyor abi. Diyor ki vurma vurma.
Ya kapı açılmıyor.
Okan abi sıkıyordum sana ya.
Bana sıkma yok. Bu arada bir ikili vardı biz buraya atlarken.
Mehmet, Discord'dan konuşamıyorum. Orası benim de ekmek teknem.
Ya şu Pochinki'den bir silah çıkartayım.
Pompik gücü. Çık çık çık. Yalnız abi pompalı deseni aldım.
Yapacaklarım da silah çıkma olasılığını da.
bin U C.
bin U C'lik pompalı deseni mi aldın?
O kadar güzel kazıklandım ki.
Pompalı değil de farklı bir şey harcayabilirdin. Pompalı kullanıyor musun çok?
Okan abi ben senden artık dilenmek zorundayım.
Geliyorum oraya doğru.
Sıkma abi sıkma. Adamı gördüm bu arada.
Yok Okan abi ben internetimin yerine ben o bin U C yerine kendime yeni bir Superbox alsam mantıklıydı.
Şurada. M dördü var.
Bence de mantıklı olurdu ama geçmiş olsun artık.
Kendime bir Superbox alsaydım daha mantıklı olurdu.
Şimdi Mehmet D H şu sese doğru yürüsenize, yüz elli yönü.
Canım siz ben zaten ben umurumda değil mi? Kapımı niye kırıyorsun? Öz düşmanı. Abi bak bak şu evde.
Enemies ahead!
Sarılı.
Ona bir bomba
Çatıda
Enemies ahead!
atacağım şimdi.
Abi bir tane sis bombası yetiyor artık. Nasıl sis bombası taklidi var?
Hello darkness my friend. Aha işte var.
D H yapma, D H, D H.
Abi,
Yine kötü bir laf kullandım ama.
silah yok.
Abi burada size bakıyor. Burası birisi birisi.
Şunu alsana, şunu alsana Mehmet, şunu.
Yusuf gel, Yusuf gel, Yusuf gel, Yusuf gel. Yusuf sıkman.
Allah. Teşekkürler abi.
Abi tepede bana benim açımda. Tepede benim açımda. Tepede benim açımda.
Bekle, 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 sakin ol.
Ya sana sis atıp geleceğim.
Yusuf dikkatli gel. Yusuf dikkatli gel. Yusuf sana bakıyor.
Acele etmeyin, acele etmeyin, acele etmeyin.
Yusuf çok dikkatli ol kanka.
İnşallah red zone'a ölmem.
Gel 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 gel. gel. Duvar dibinden gel. Duvar dibinden gel.
Hadi be. Eğimim iki kişi var galiba.
Odada, odada, odada.
Ha ben rushlıyorum ya. Ölürsem ölürüm.
İki kişi dikkatli ol.
İki kişi var yalnız.
İki kişi dikkatli ol. Ah bir bombam daha olsa.
Ben uzuyu çektim.
Vazgeç.
Abi bende var bomba.
Bir garajda.
Birini baydım. Sağında hemen.
Yapmıyor şu.
Güzel.
Adama bak, M dört A K bulmuş.
O sesleri nasıl alıyorsunuz ya? Ben de istiyorum.
Bak ne sandın?
Abi inşallah bu maç ben bir kill alabilirim. Dünyanın en büyük başarısı olur benim.
Alırsın alırsın.
Neyse.
Abi A K kırk yedi mi M yedi yüz altmış iki mi demiş.
O kadar bende araba sekerek gidiyor.
Şimdi yakın mesafe uzak mesafe olayı önemli. M yedi yüz altmış iki sprey atmak da çok daha zor A K'ye göre. Ama yakın mesafede mermi atış hızı iyi olduğu için yakında M yedi yüz tercih edebilirsiniz.
Fişek, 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 fişek.
Teşekkür ederim Remzi, çok sağ ol. Abi elli like bir dislike.
Kırmızı bir fişek atmış.
Bir dislike'ımız hiç eksik olmuyor ya. Ama dislike atana inat elli kişi de like atmış.
O kadar ben neden şanssızım?
Çok teşekkür ediyorum. Ben bir benzin basıyorum bu arada.
Gül diyor, gül diyor, pa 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 pa.
Ne yeriz?
Ben bir ileride diken tuzak var mı diye bakıyorum.
Araba geliyor karşıdan gençler.
Araba geliyor.
Yok. Bodozlama girebiliriz. Okan abi ben. Abi ben şu anda hala sahildeyim. Headshot attım.
Baygın. Baygınları var.
Sisiniz...
Düştüm.
Abi herkes bayıldı öyle mi? Süper.
Bir baygınları var abi. Abi çok kötü yerde durdum ya.
Araba geldi, bir tane
Ben buraları
Abi orada fight var.
motor geldi. Motor var, motor var.
İki kişi, iki. Ya. Abi alın onları.
baygın
Yusuf tutarsın be. Bak bak aç dur. Heh, böyle dur. Adamı görüyorum. Biraz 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 görüyorum.
bana da vuruyor. Daha buralarda
Ya ben niye şanslıyım ya?
Yusuf'u tutmam daha mantıklı olacak burada.
Ha o ben çıkıyorum ya. Çıkıyorum böyle maç ama ya. Ben vallahi şanslıyım ya. Ha, Okan abi tutsaydınız ya beni.
Ben orada nasıl tutabilirim?
Dehacım arkadan motorlular geldi diyorum. Hala orada benim yerim çok iyi, benim yerim şöyle diyorsun. Adamı görüyorum. Bir headshot yedi.
Ben göremiyorum.
Aa öldüremezsin.
Sisin içindeler, sisin içindeler.
Kaçar. Abi direkt kör göz rush atsana oraya.
Bir body yedi. Abi niye düşmüyor bunlar?
Yusuf kanka bana sis varsa atabilir misin bana?
Hadi.
Çalma kilimi, kilimi çalma. Kilimi çalıyordu ya. Arkada bir ekiple daha çatışıyor onlar. Dikkat edin. Ama nerede olduklarını gö- Aa, gördüm.
Ya bayıl artık ya.
Bravo.
Ah bayıldı.
Bir body yedi, bir body yedi.
Öldü tamam abi benimki.
A- arabada yedi bir tane arabada. Yakın gelen var.
Ya
Tamam, botmuş o, aldım onu. Sağlı solu sıkıştırmamız lazım adamları.
bir body yedi.
Bayılttım onu.
Volkan abi tam sıktım sen sıkmalısın.
Tamam, son bir kişi kaldı.
Abi sabit duruyor.
Alan geliyor bu arada.
Yusuf. Yaşlar kalır bildim.
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim.
Yat kardeşim aşağı.
Harikasınız be. <laughs> Ben geçiyorum alana. Ya alana koşun, alana koşun. Fazla oyalanmayın arkada. Siz ne, yüzerek mi geliyorsunuz oradan?
Marked a vehicle.
Ha, tekneyle geleceğiniz, tamam.
Marked a vehicle.
Aynen abi biz Yusuf'un canı çok az abi biz gemiyle geleceğiz.
Ama acele edin bak, on saniye sonra kapanıyor şey, tekrar hareket etmeye başlayacak. Buralarda net adam vardır var ya. Gerçi son üç kişi kalmış.
Alan Bey birazcık yavaş gelin.
Hadi gençler, son üç kişi kalmış, alırız bunları.
Abi, anam benim şeyim çıkmış.
Neyin çıkmış?
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor. Size dedim ki sudan alana düşersiniz dedim.
Abi ben, e, pingim çıktı ya.
Mehmet ne yapıyorsun? Öleceksin orada Mehmet. Mehmet sen de tek bırakma beni Mehmet. Mehmet. Mehmet de öldü arkadaşlar. <laughs> Ya. Ama gençler ya. Neyimiz var şu anda? Bir tane ağrı kesici, üç tane bunlar. Sisim var mı? Sisim hiç yok.
Groza'yı severiz. Ama komp takamıyoruz Groza'ya. Neyse. Bu arada tepede birisi aynen. O da beni gördü. Headshot yedin be bro. Çok açık önüm ya. Bir headshot yedi ama Kar doksan sekiz tabii ki tek atmıyor üç seviye kaska. Orada bir araca bindi. Kaç kişiler onlar acaba? Benim bu arada acele etmem lazım. Eğer üç kişi bir ekip takımlarsa alan çok açık arazi abi. Çok çok açık hem de. Bayağı zorlayabilirler beni ama. Gördüm o arkadaşı. Orada iki kişi bakıyorlar. Yanımda biri var. En azından seni bitireceğim bro. Biri daha geliyor. Öldüm lan, öldüm. Abi alanı öldüm. Diğeri nerede ya? Abi öldüm, ne yapan? Öldük de aslı dediğim gibi yani alana koşmaya çalışsam diğerlerini de öldüremeyecektim. En azından iki kill daha çıkardık. K D'yi yükselttik biraz olsun.